Selamlar arkadaşlar. Geldik hata alırsa tekrar çalıştırma konusuna. Bu bence çok önemli bir özellik ve uygulamanız gereken bir şey. Bu kimi tool'da çok kolay, kimi tool'da çok zor. Ama genel logic aslında bundan ibaret. Şimdi zaten detaylarına gireceğiz. Bunu genelde ODS katmanındaki tabloları aktarırken yapıyoruz. ODS katmanındaki package'larda yapıyoruz. Diğerlerinde yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü diğerlerinde hata alıyorsanız başka bir hatadır o. O connection hatası değildir. Burada şimdi ODS katmanından datayı alırken başka bir serverdan veri aldığımız için sık sık connection kopabiliyor arkadaşlar. O connection kopması aslında çok anlık bir şey. Ve hemen çalıştırırsanız bir daha aslında çalışacak bir şey veya işte bir 30 saniye sonra vesaire. Ama koca bir süreci durdurabiliyorsunuz. Çünkü ODS'niz durmazsa, dolmazsa datamart katmanınızdaki tablolarınız aslında dolmuyor. Hatalı doluyorlar. O yüzden mecbur süreci durdurmak zorundasınız. Süreci de bu kadar basic bir şey için durdurmak çok yanlış. O yüzden ODS tablolarını yüklerken böyle bir logic'le o mappingleri yapmanızı ben tavsiye ederim. Şimdi burada nasıl bir şey yaptım? Bir tane for loop dönüyorum. Ben bu for loop'taki dönme sayısı size kalmış. Uyuma süresi, yani bir daha deneme için geçen süre size kalmış tamamen. Ben burada 5-6 tane variable tanımladım. Şöyle biraz göstereyim. Bir error diye bir şey tanımladım. Bunun detayına geleceğim. Loop counter'ım birden başlıyor. Max try'ım 5 kere dene. Uyuma süresini burada atamadım içine ama atayabiliriz. Direkt ben orada 5 yazdım geçtim ama buradan da okutabilirsiniz. Daha rahat işlem yapmak istiyorsanız. Şimdi burada yarattığım şey bu script task 2 dediğim aslında sizin için sizin data flow'unuz. Yani sizin aslında asıl package'ınız, mapping'iniz. Çünkü o çalıştığı zaman hata üreteceğinden korktuğunuz şeyi buraya koyacaksınız. Ve bu eğer hata alırsa bunu çalıştır, hata almazsa bunu çalıştır diye <clears throat> iki farklı senaryo çalışacak. Ve bunu bir for loop'un içinde yapacaksınız. Neden? Çünkü bir for loop'un içinde bakarsanız arkadaşlar, bakın loop counter'ın benim birden başlıyor. Ve max deneme sayısı 5. Çünkü büyük küçük eşitlik var burada. Dikkatinizi çeksin. Ve her seferinde bunu bir arttır şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla bunu 5 kere deneyecek. <clears throat> Eğer hata almaya devam ederse. Eğer hata almazsa zaten burada süreci kapattıracağım. Ben burada script task kullandım çünkü bir hata üretmem gerekiyor ki o deneme sayısını size gösterebileyim. Hemen şimdi içine bakarsak da çok basic bir şey zaten. Sadece hata dön diye bir tane kodum var. Ama merak eden arkadaşlar için göstermiş olayım. Şöyle. Şuradan script result'unu failure'a çektim arkadaşlar. Bu otomatikman bana hata dönüyor. Failure dönüyor. Failure dönerse bunu çalıştır diyorum. Peki bu nedir? Bunun içine bir de bakalım.
Bakın şurada bunu 5 saniye uyutmuşum. Burası milisaniye cinsinden arkadaşlar. Ben burada 5 saniye uyutmuşum. Siz 30 bin yazabilirsiniz. Burada 30 saniye uyutabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Tamam. Şimdi bu çalıştı, hata aldı. Geldi buraya. Burada 5 saniye bekledi. Sonra tekrar gitti. Bir daha çalıştı. Bir daha hata aldı. Bir daha çalıştı. Bu şekilde devam ediyor. Ama başarılı bittiği anda buraya gelecek. Peki buraya gelince ne olacak? Buraya gelirken şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bir error diye bir şey üretiyorum. Daha sonra üretmişim. Şuradan true değerini default atamışım. Bir de loop counter'ımı burada atıyorum. Çünkü bunları artık set etmem lazım. Eğer başarılı olursa bu variable'lar yardımıyla benim loop'u kesmem lazım ki her seferinde bir kere aktarmayı zaten yaptıysam bir daha bir daha yapmasın. Hatayı zaten hata almadığı, başarılı çalıştıysa da defalarca çalışmasın. Şimdi bakın, loop counter'ı 6'ya çekiyorum. Çünkü benim max try'im 5'ti hatırlarsanız. 6 küçük eşittir 5 diye bir komut çalışacak for loop'ta. Bu da bize ne yapacak? Loop'u kapattıracak. Loop'u bitirecek. Aynı zamanda bu başarılı çalışırsa error'ı da false'a çek diyorum. Bunu da şurada kullanacağım çünkü. Şimdi OK diyorum ve bakın şurada dikkat ederseniz loop counter'ım 6 oluyor. 6 5'ten küçük mü? Hayır. Otomatikman loop bitiyor. Bu bir hoş ama şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Bu 5 kere çalışsa da ve 5 kere hata alsa da for loop container başarılı bitiyor günün sonunda. Çünkü ben 5 kere çalış diyorum ve o 5 kere gerçekten bitiyor. For loop başarılı bittiği için package başarılı bitmiş gibi gözüküyor. Onu engellemek için de şöyle bir şey yaratıyorum. Diyorum ki eğer bu başarılı başarısız önemli değil biterse veya benim error'um bana true dönerse, çünkü false dönecekti buradan, başarılı bitseydi false dönecekti hatırlarsanız. Yani burası error'um true dönerse ve buranın sonucu ne olduğu önemli değil zaten. Otomatikman git bunu çalıştır. Peki bu ne derseniz hata üretmesi için bir kodum benim. Çünkü siz bu package'ın yanlış bittiğini, hatalı bittiğini, çalışmadığını anlamanız lazım. Yakalamanız lazım arkadaşlar. Diğer türlü kesinlikle hata yaparsınız. Böyle bir adım buraya ekleyin muhakkak. Ve bir hata üretiyorum. Bu package'ın 5 kere denemesine rağmen hatalı bittiğini söylüyorum. Başarılı biterse de direkt başarılı bittiğinde zaten göstereceğim. Lafı uzatmadan bir çalıştıralım. Şimdi bir inceleyelim. Şimdi başarısız için çalışacak. Bakın hata üretti. Geldi 5 saniye bekledi. Şimdi for loop'u şuradan daha rahat takip ederiz. Bakın bir kere başarısız oldu. 5 saniye bekledi. Şimdi diğer 5 saniye bekliyordu. Bekledi. Şimdi bir 5 saniye daha bekliyor.
Bir 5 saniye daha bekleyecek. Bir daha ve bakın en son bir daha şey yaptı ve bakın şurada script task'ım benim hatalı bitti. Bakın package execution complete with error diyor. Bunu dediği anda sizin zaten süreciniz kesilmesi gerekiyor. Çünkü denemenize rağmen sonuç başarılı olmadı. O yüzden zaten bunun hata alması lazım. Amacımız da buydu bunu ekleyerek. Çünkü diğer türlü şuraya dikkat edin arkadaşlar. Ben bunu koymamış olsaydım şuradaki yeşil tike dikkat edin. For loop başarılı bitti gözüküyor. Dolayısıyla siz bu package'in başarılı bitip bitmediğini anlamayacaktınız. Bu okey. Şimdi bir de bunu ben success'e çekeyim ve bir kere çalışıp hemen bittiğini görelim. Bunu for loop'in içinde yapmanıza bir mahsur yok bu arada arkadaşlar. Çünkü zaten bir kere çalışmak zorunda. For loop'ta zaten bir kere çalıştıracak en kötü. Bunu success atadım. Okey. Bir daha çalıştırıyorum. Save edemedim büyük ihtimal arkadaşlar. Bir saniye. Evet, failure kalmış gördüğünüz gibi. Save ettim. Okey. Şimdi daha çalıştıralım. Bakın başarılı bitti. Başarılı bitti anda bunu çalıştırdı ve for each hemen bitti. Gördüğünüz gibi. Bakın bir kere çalıştı. Çalıştığı anda da bitti arkadaşlar ve hiç buraya gelmedi bile. Çünkü artık benim hatam neye döndü? False'a döndü. Error variable'ım false'a döndü. Ve bu şekilde ODS katmanınızda yarattığınız bütün package'ları buraya koyarak bu logic'le beraber işin içinden rahatlıkla çıkabilirsiniz ve akşamları rahat uyuyabilirsiniz. Ben bunu yapmadan önce nöbet tutmak zorundaydım. Bunu yaptıktan sonra mışıl mışıl uyuyorum diyebilirim. Size de tavsiye ederim. Aklınızda olsun arkadaşlar. Önemli bir konudur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.